Günaydın.
Günaydın kızım.
Günaydın.
Günaydın hala. Defne erken inmiş, bir şeyler yedi mi? Kahvaltı yaptı mı?
Yok kızım, mutfağa geçti su almaya.
Yemedi değil mi bir şey? Hali hiç iyi değil hala. Aklım onda kalacak. Defne? Bugün benimle locaya gelsene. Hı? Hem bana da değişiklik olur, iyi olur. Hem sen de açılırsın biraz.
Yok anne ya, canım istemiyor.
Kızım benimle beraber gelecek dükkana. Heh, deresine yardım edecek.
He kızım, git dedenle. Dedenin mutfağını bir güzel karıştırırsın.
Ne oldu? Geçen gün anneme yemek yapacağım derken çok heyecanlıydın.
Evet Defne. Hadi benim sevdiklerime boğazaltı yapın güzel.
Yine yemek yaparız kuzum.
Defnem böyle kendini eve kapatıp yiyip bitirme ne olursun kızım.
Anne yok, istemiyorum.
Neredesin sen? Açmıyorsun telefonu. Merak ediyorum seni.
Günaydın.
Günaydın.
Yine annenin sevdiği yemeklerden yaparız kuzum. Akşam da onları getiririz. Birlikte pişiririz. Hep beraber yeriz ha.
Nasıl? Defne mi yemek yapacak? Yok. Defne yemek yapacaksa ben hiç almayayım. Zehirlenmeye hiç niyetim yok. Ben şöyle yaparım. Dayımda ben iki dürüm atarım. İşi öyle kurtarırım.
Aman aç kalma zaten Kerem.
Hakikaten ya. Sen dün akşam sofrada yoktun. Bana bak, iyi alışındaydın dürümlerine ha sen.
Yok. Ben dün dayımda değildim de. Bir arkadaşımla dışarıdaydım.
Ha, iyi o zaman. Bu akşam cezalısın, Defne'nin yaptıklarını yiyeceksin. Hadi kuzum, hadi gidelim. Hadi kalk, kalk bakalım.
Çantamı alayım. Hadi koş.
Hadi ben bekleyeyim burada.